Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kısa sürdü aslında ama yani sizi sıkmak istemedim.
Tekrardan.
Şimdilik evin görünüşüne bakmayın. Şimdilik dandik şeyler yaptık. Hemen dungeon'a geçmek için.
Ben
Sesten sorun olursa bize lütfen bildirin.
kusurumuza bakmayın.
Aynen, kusura bakmayın. Berkay gidelim mi?
Allah gidelim.
Pardon.
Ama dur, benim bir de acil tepe yapmam lazım.
Efendim?
Benim bir şey yapmam lazım da.
Ya ben chest yapacağım.
Aynen.
Lazım yani. Haydi. Heh. Çok gereksiz şeyler var ya benim şeyde.
Ben chest yapamıyorum lan. Chest neyden yapılıyor?
<laughs> Pardon, helikopter geçiyor. Bir dakika. Şeyin yoktur. Iron'ın yoktur.
Hay Allah Allah.
Değil mi? Dediğim gibi mi?
Aynen.
Kemikleri boşalt, çok fazla lazım.
Bak.
Melis yapma. Arkadaşlar çok fazla yani en azından izlenenimiz olursa videolara devam edeceğiz. Olmazsa da devam edeceğiz aslında.
Başka videoları çekebiliriz.
Aynen, istek oyunları olursa. Hadi gidelim arkadaşlar. Resident Evil'a dönecek şimdi bak. Pistolle girişeceğim. Keşke şu herife de daha bilseydik ya.
Ben tüfek gidiyorum.
Ha doğru, sende tüfek var. Aa, bende de var. Bir dakika. Oley, bende de vardı.
Of.
Senin manatan mı? Bu arada arkadaşlar Life Crystal diye bir şey var. Cave'lerde bulursunuz daha çok. Yani madenlerde.
Onunla
Çok sık bulunmaz. Yani.
yani şansınız varsa kolayca bulursunuz ama yani işte ya gerizekalı. Arkadaşlar bazen ben böyle atarlanıyorum, kusura bakmayın. Yani <laughs> yanlışlıkla kötü şeyler de kaçabilir ağzımızdan.
Hani refleks. <laughs>
Özellikle Berkay'ın.
Hele hele.
Bu arada Berkay'ın serverındayız şu an. O yüzden bazen onun bilgisayarında kasmalar olabiliyor. Ormana geldik. Orman biyomundayız Berkay.
Aynen ağaçlar değişik gibi geldi bana. Değişik zaten.
Torçla gezmekten şey yapamıyorum. He, Life Crystal'i anlatıyordum en son. Kusura bakmayın. <laughs> Dağdan dağa atladık. Mesela şunu şöyle sürükleyince can alıyorsunuz. Life Crystal'i aynı şekilde sürüklerseniz canınız 20 daha artıyor. İlk başta canınız 100 olduğu için canla birlikte en fazla 400 olabiliyor. Öyle diyeyim.
Emre gel Emre. Gel gel.
Aha, bak ben bunu kastetmiştim.
Burada ev olacak bak.
Ben de bunu kastetmiştim. Allah. Ben açayım mı? Ben açayım mı? Ben açayım mı? Ha, ben açtım.
Aç hadi aç. Ne çıktı?
Şu çıktı. Ama çok işe yarar mı bilemem. Vay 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 vay.
Bence buraya hiç girmeyelim.
Aha, yanında şey var. Gel. Şu Eater Sous'ları bir gösterelim arkadaşlara.
Aynen aynen.
Eater of Souls, pardon.
Allah.
Şöyle bir şey bu. Bak. Böyle. Ha arkadaşlar, bu Eater of Souls başlangıç için çok zor bir karakter. Bak sen bana ışık tut istersen abi.
Aynen.
Ben indireyim onu.
Işık yok ki bende. Dur yapayım.
Aynen. Ben de yapacağım. Ha, yaptım mı? Tamam.
Bir 63 tane yeter.
Gel abi. Hadi gel gel. Bu Eater of Souls'lar çok feci can götürüyor aslında. İlk baş için. Bir de uçtukları için zor öldürülüyor.
Bak ışık tutaydın neydi?
Yalnız burada okyanus var.
Aynen. Ciddi misin? Aha. Hop. Arkadaşlar şu Magic Mirror denen şey bize eve ışınlıyor. Yani daha doğrusu spawn noktasına ışınlıyor. Yatak yaparsanız eğer evde doğarsınız tekrar. Yani burada.
Dur lan, benim yatağım vardı doğru.
Dungeon yatağı mı koyacaksın? Oha, adam ev yapmış. Hayvanat ya. Hala belki ben devam ediyorum dungeon'a doğru. Arkadaşlar bu arada şey kasmıyor oyun.
Tamam tamam.
Sadece karakter hızlı gidiyor. O da görüntülerin hızlı gözükmesine sebep oluyor. Yani kasıyor gibi gözüküyorsa kusura bakmayın.
Kasıyorsa yani söyleyebilirsiniz.
Şey diyecektim, ne diyecektim? Bize söyleyebilirseniz
Yani önerdiğiniz bir şeyler varsa mesajlarınızı bekliyoruz.
boss fight falan mesela. Aynen aynen. Onlar bizim ihtiyacımıza yarar. Bunları sizin almanızı tavsiye ederiz. Eğer başlangıçtaki arkadaşlarsa eğer. Tavsiye ederim. Yani çok iyi şeyler normalde.
Zaten değerli şeyler çıkıyor.
Aynen. Bayağı değerli şeyler çıkıyor. Şimdilik galiba evet bulduk. Arkadaşlar bu dungeon. Bu amca bize bir kurs verecek. <laughs> Hoş olmayan bir kurs.
O ne bizim evci? Merhaba Emice.
Ya Berkay. Eğer bu dungeon'ı bulursanız şu book'ları, kitapları almanızı tavsiye ederim. Yani birazcık araklayın. Araklamaktan zarar gelmez. O Berkay bak yeşil. Bir de bu bağlantılar nasıl oluyor onu da söylerseniz çok sevinirim.
Bir fikriniz varsa yani.
Yani aynen. Yani fikirlerinden ziyade yani illaki vardır.
Bir de bu dungeon'a girmeden önce amca yenin.
Aynen şu amca var.
Akşam amcayla kapışmanız lazım.
Şurada gördüğünüz gibi old man. Buna sağ klik yapıp burada bir kurs diye bir şey olacak. Birazdan göstereceğiz. Akşam olduğunda buna gelirseniz bu birazdan izleyeceğiniz şeye sebep olacak. Belki ben şurada şuradaki şeyleri
Amcayı kesmeden girmeyin sakın.
aynen.
Çünkü bir kafa geliyor, bir koyuyor, tek gidiyorsun.
İsterseniz Berkay göstersin size. Berkay göstermek ister misin?
Aa sen çıkar dışarı onu, ben indireyim.
İşte. Ha, oğlum şimdi akşam olsun ya, dur. <laughs>
Ne?
Şimdi akşam olsun, dur böyle.
Olmadı ya. Göster işte.
Ama direkt sana da gelecekler yalnız.
Tamam. Gelsinler kapışalım.
Yok ben. Torç lazım.
Tamam.
Ha doğru, torç yaptım.
Hatta yeni toşat. Berkay iniyor yavaş yavaş. Hadi bakalım. Bekliyoruz Berkay.
Dur daha inmedim. Torç lazım ya. Ya torç yaptım ben.
M'ye basınca bu açılıyor arkadaşlar. Biz haritayı small seçtiğimiz için fark ettiyseniz bayağı küçük yani.
Çünkü chest gördüm.
Paint terk. Ha. Gelecekler şimdi yanına.
Açtım. Golden Key var.
Geldiler mi Berkay?
Yok. Gelemezler ki, korkarlar benden ezikler.
Görürüz biraz. Geldikleri zaman söyle.
Tamam. Şimdi bak nasıl indiriyorum, izleyin beni.
Oha sen bayağı aşağıymışsın. Berkay geliyorlarsa söyle.
Gelin lan. Adam mısınız lan siz?
Yalnız sen bayağı indin, bir şey yapmadılar.
Korkuyorlar çünkü benden.
İlginç.
Geliyor!
Allah bismillah. Vallahi geliyor.
İşte. Allah, Golden Join'lerim düştü. Yalnız yukarıdan geldi.
Gelsenize. Bana geliyorlar mıdır acaba?
Hıncımı çok pis alacağım sizden pislikler.
Ben de arkadaşlara göstereyim.
Paralarını da al. <laughs>
<laughs> İyi de ben de öleceğim.
Belki ölmezsin. <laughs>
Yok oğlum ben öldürürüm. Bunlar tek koyuyor biliyorsun. Arkadaşlar bu mumlar yaratıkların doğmasını sağlıyor. Bir insan bir torçlandırır ya. Işıklandırır veya.
Ben insan değilim.
Anlamıştım. Biliyordum. Berkay burada öldün değil mi?
Evet. Paralarım oldu çok.
Bakın gördüğünüz gibi zıpladım ya. Böyle kafalar iniyor kafanıza.
Refleks.
<laughs> Kafalar iniyor kafanıza, evet.
Kafa atıyorlar yani size.
Yani öyle. Tavsiye etmem o adamı indirmediğiniz sürece.
Böyle gidiyor.
Bu arada biz multi oynuyoruz. Neden derseniz biz oyunu satın aldık. Oğlum benim girişimi kapattın. İnsan bir kapı koyar ya. Ben ne güzel uça uça geliyorum buradan.
Acaba bunları inip mi insek lan?
Bu arada arkadaşlar biz böyle konuşma kıtlığı çekiyoruz gibi gözüküyor da ilk videomuz olduğu için biraz acemilikten mi desek yani, ne desek.
Kesip mi insek?
Siz değerlendirin artık. Yani tavsiyeler lütfen verin.
Çünkü biz de daha bilmiyoruz yani, çok şey bilmiyoruz. <laughs>
Çok şey değil, bayağı şey bilmiyoruz aslında. Biz yeni başladık. Bir hafta oldu oynayalı. Değil mi Berkay? Bir hafta mı oldu?
Yani aynen öyle.
İstersen o sırada boss fight yapalım bir tane.
Kiminle?
Şeylerle, şu Eater of Souls'larla.
Tamam. Beni bekle.
Tamam gel. Aa, harpiler geldi.
Chest koyalım mı lan çok?
Ne alaka?
Harbi mi? Harbi mi?
Ha.
<laughs>
Ne alaka ya? Şey mi var acaba? Yukarıda. Dur bir dakika. Ben buna bakarım.
Harbi neydi lan? Unuttum. Ha, Harpi.
Aha, ondan. Hadi gel. Boss fight.
Amca seninle sonra görüşeceğiz.
Senin de işini bitireceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar buraya şey, şu şeyiniz yoksa, umbrellanız, şemsiyeniz yoksa onsuz inmeyin yani.
İn.
Direkt ölürsünüz. Berkay gel, ben sana temizledim.
At ananı. Aferin sana.
Oraya bir... Dur ben de attım. Geliyor. İndin mi aşağı? Ha, inmiş.
İndim.
Ben inemedim. Heh. Arkadaşlar bu arada ben suyun üstüne yürüyebiliyorum. Yine neden derseniz. Şurada aksesuarlar bölümünde benim botum var. Ya. Al işte. Yürüyemiyor muyum? Yok, yürüyebiliyorum. Hah. Başladın mı Berkay? Mesela
Tüfek çıktı.
ne çıktı?
Tüfek. Musket yani.
Ha. Ha, dediğim kristaller buydu. Bunlar life crystal. Bunları ekleyemiyorsunuz. Yani 400'den sonra. Böyle koymanız gerekiyor. Veya buraya alıp buna sağ klik de yapabilirsiniz. Pardon, sol klikmiş. Oyun çok sürükleyici bence. Berkay Demonite buldu. Evet, Berkay başlatacak şimdi.
Aa, süpersin.
Ama bir sürü Demonite.
Zaten birazdan çıkacak. O ayrı mesele.
Oha, bir şey geldi bana.
Ne geldi?
Büyü sopası gibi bir şey.
Ha. O merak ettim bak.
Violet Horn diye.
Boss fight nerede Berkay ya hadi.
Oha, bu ne?
Bu güzel bir şey benziyor. Arkadaşlar bir tane daha o kalp gibi şeyden patlatırsak yani şundan. Aşağıda görmüşsünüzdür.
Oha. Gördün mü Emre?
Yok abi görmedim. Bir daha at. Oha. Şey şu bombadan patlatsak. Tamam patlar artık. Şimdi başlayacak arkadaşlar. Evet. Şimdi görürsünüz.
Bana geldi.
Bir dakika ışık açayım. Gördüğünüz gibi kocaman bir şey.
Diablo.
<laughs> Diablo. Solucan. Şöyle bizim silah sayesinde güzel bir kafa alıyoruz yani.
<laughs> Aynen aynen. Hayvanda organ bırakmadık.
Ha gel gel. Aa öldü.
Bitti.
Bu normalde bu kadar kolay inmiyor. Yani uğraşmanız lazım.
Tabii. Sayemizde.
Aynen. Kalsın belki bir şey yaparız.
Bu ne lan? Bana bir şey geldi. Shadow Orb diye.
Ha biliyorum onu. O kalbi geldi direkt. Tamam. Berkay gel.
Acaba ne şey bu?
Yukarı. Hemen gece olduysa şu boss'la da kapışalım bir. Ben çok güzel ilerliyorum ya. Hoşuma gitti bu bayağı. Belki sana da düşer Berkay. Aha gel Berkay gel. Olmuş galiba. Yok ya.
Bence olmadı daha. Birazdan oldu.
Acaba biz içerideyken tekrar sabah mı oldu? Arkadaş bu şey silmeye yarıyor.
Shadow Orb'u silmeye gerek var mı?
Sil ya, gerek yok. Bilmiyorum, belki bir işe yarıyordur da. Yani siz söylersiniz arkadaşlar bize. Henüz bir şey bilmiyorum.
O yüzden ben ne normal silmeyeyim.
Aynen.
Red Horn.
Bu mantarlar falan ne işe yarıyor çok merak ettim. Yani şeyi kahverengi yiyorsunuz da sarıyı pardon. Diğerini bilmiyorum. Oha seninki çok güzel. Bak bende de bu var Berkay. Biz bunun kemiklisini bulmuştuk ya. Tahta yapıyor.
He.
Evet, tahta.
Odun lazım tabii.
Çok gereksiz bir şey ya. Çaktırma.
Aynen. Ha, odun ne yapıyorsun? Ha, odun.
Aynen aynen. Şimdi ben ne koysam? Bir tane, ha benim torç kalmamış. Berkay gece oldu galiba. Değil mi?
Oluyor. Yavaş yavaş oluyor işte.
Oluyor. Hayırdır kardeş? Tavşandan ne istiyorsun? Sen mi öldürdün?
Yo. İntihar etti. <laughs>
Sen öldürdün değil mi?
Yo.
Düş düş düş.
Yanlışlıkla çarpmış olabilirim. Hayır.
Berkay bana bak. Ya la la la. <laughs> Ben böyle asılı kalarak öldüreceğim. Bu ne derseniz ben de bilmiyorum. Dungeon'dan buldum.
Bayağı hasar var ya.
Aynen 57 milli damage ne demek artık yani. Bunun özelliği şu, hemen gösteriyorum. Büyünüzü kontrol edebiliyorsunuz. Yani Berkay'da da var. Berkay da buldu. Mesela ben bunu böyle tuttum diyelim. Bu zıplayacak ya. Aa olmadı. Neyse bir daha zıpla. Kafayı çarpıyor. Berkay gel. Kurs alalım artık şundan. Emice kurs başlat.
Bak gelecek oraya yürüyecek o zaman.
Çat.
Emice'den miras kaldı. Hadi ama hadi.
Berkay başlayacak herhalde şimdi. Gel dışarı çıkalım, o da gelsin. Benim. Hadi çabuk gel abi.
Ama
Aha geliyor bak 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 bak. Nasıl geliyor bak. Artist artist. Başlatıyorum.
dayı sen nasıl dön?
Gördüğünüz gibi şöyle cool bir şey çıkıyor.
Aa! Hayvanat bir canı var. 4000 canı var. Ama tabii bir kolu.
4000 değil. Ha 4000'miş. 4400 abi. Ama her kolu.
Kolu koptu.
Kolu var. Kafası var. Ah.
Ben de mana bitti, o değildi.
Efendim. Şimdi. Haha. Gördüğünüz gibi öldü arkadaşlar.
Son darbeyi ben yaptım. Oho.
Şimdi aşağı iniyoruz. Artık o kafa tasları yok.
Akşam senin oldu.
Evet, çünkü kralını öldürdük.
Aynen. Niye yavaşladı ya benim şey?
Babası yavaş git. Bak biliyorsun tek gidince ne oluyor? Ben tek gidince ne oluyor?
Gördüm gördüm.
Ve bizim cesetleri.
Bakın şimdi böyle şeyler geldi. Dungeon bayağı böyle kafa yoruyor insan. Açıyorum ben. Aa, kızı bulduk yine. Gold'u alırım valla. Gold'u hayır demem.
Bak.
Beni bir korusana Berkay. Ya bak ya, kızımı öldürmeyin bakayım.
Muramasa mı? Muramasa mı? Kıza karışma abicim.
Hadi Berkay, devam devam. Belki sana da benim silahtan buluruz.
Aynen inşallah.
Gerçi bulsak bile vermem de neyse. <laughs> PP açıp seni öldürürüm. Ya şu K'leri nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Onu da bir söylerseniz. Bilen varsa. Yani çok işimize yarayacak. İnanın.
Chest. Dinamit var. Golden Key var.
Buna Dungeon Defenders gibi bir şey.
Alabilirsin.
Şu oha oha toplu.
Şöyle.
Yavaş yavaş. Bunlar bunu bu kadar korudukları için de koruduklarına göre daha doğrusu. Demek ki bayağı güzel şeyler var.
Chest benim ha. Alabilirsin.
Güzel bir şey var mıymış bari?
Bak işte.
Bak işte diyorsun da şimdi. Nasıl bakayım?
Çok da değerli bir şeyler yok ya. Almadım yani. Ben almadıysam senin hiç işine yaramaz.
Bir de öyle bir düşünmek lazım. Aslında var ya, şey yapmak lazım bu spike'larla. Gerçi zombiler hasar vermiyor da. Böyle kapanan duvarlar falan. Hop. Chest.
Allah.
Topuz buldum yine.
Sıradaki benim.
Ya yeter be.
Vurmasa.
Şu candle'ları toplayabilin mi arkadaşlar? Toplayın yani. Toplayabildiğiniz kadar. Buyur buyur, gel gel. Salağa bak. Ya en gıcık olduğum karakter bunlar. Berkay aşağı mı? Toplu var. Arkadaşlar bu dungeon alabildiğine gidiyor aşağıya. Tabii ki sonu yok değil. Var. Ne çıktı Berkay?
Şimdi işime yaramadı.
O zaman bana da yaramayacak.
Vurmasa. Vurmasa ananı.
Yani bu şeyler sizin için bayağı işe yarar. Hele ki multi oynuyorsanız.
Gerçi bizim işimize
Aha buldum. Berkay al sen bunu. Ben bunu alacağım. Kemikliği aldım ben. Oo, Allah geliyor. Burada bayağı parkur meselesi katmışlar için içine. Kafama kafama koyuyor ya. Vurma bak. Tövbe tövbe. <laughs> Fail. Yukarıdaki chest'te güzel şeyler olabilir ben. Salağa bak önümde. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.